Lan gel buraya gel.
Dövecek mi?
Oğlum niye sarılacağım, dövmeyeceğim.
Dövmeyeceksen boşa niye çağırdın?
Ahmet.
Kızım yapma şöyle şeyler, hasta mısın nesin ya?
Senin anlayacağın macera daha yeni başlıyor abi hayran.
Kıskanç biri değilim aslında. Ama sevdiğime canım diyenin can damarını keserim. Şimdi git eceline başka çeşmede susa. Tamam mı canım?
Bak şu gözlere Kazım. Gece görsen tırsmaz mısın?
Ben sevdiklerimden tırsmam abi.
Yok yok. O beni hiç sevmedi Kazım.
Benim çocukluğumda da böyle olurdu. Böyle tam çok mutlu olacağım derken hep bir şey olurdu. Böyle her şey yarım kalırdı.
Hangi söyle hangi kiri temizleyeceğiz şimdi derken insanlar...
Helal et diye yazmış mektuba. Ben düşündüm düşündüm, helal ettim hocam. Ben hele öksüz bıraktığı için hocam, hazmettim hocam. Hazmettim, oturdum, ettim, affettim ama hocam.
Müco nereye gittin? Neredesin? Hani bizi çağırmayacaktık?
Oğlum sen biliyor musun ben yıllarca burada geldim seni bekledim lan bu denize baka baka.
Demek hakikaten bekledin ha senelerce.
Oğlum bana bak bana. Ben var ya hala senin o bulduğun küçük Sadiye'm, bakma böyle kazık kadar adam olduğuma. Eğer seni unutaydım en başta ona haksızlık olurdu kardeş.
Her şeyi biliyorum Fikri Bey. Her şeyi.
Ama o bizim eşim biliyordu bir tek onu. Ben Deniz Sebahattin Yılmaz, bu şirketin patronunun oğluyum.
Naci Bey vardı ama.
Babası olur sen niye sordun iki gözümün çiçeği?
Hiç tanışıyoruz da beni andı galiba.
Andı mı? Andı ne lan?
Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben.
Fox'ta bir dizi var Savaşçı diye. Dediler ki Fatih Ayaz evet buyurun savaşçı, evet buyurun asker olacaksın. Tamam olur bana uyar. Bir tane herif geldi dedi ki işte asker olacak arkadaşlar makyaja gelsin. Kasap gibi geleni geçeni kazıyor saçı. Ben de dedim ki saçımı kestirmeyeceğim. Dedi ki tamam sen terörist ol o zaman.
Ulan bu kadar kolay vatan satılır mı?
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi.